Sizlerle beraber rüyada birinin ayağının kırıldığını görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında birinin ayağının kırıldığını görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada genel olarak ayak görmek, genellikle sağlığa, sıhhate ve yaşanacak olan büyük bir sevince, mutluluğa işaret eder. Ayak parmaklarını görmek ise, daha çok maddi kazanca, mala ve kişinin zengin olacağına, refah seviyesinin artacağına delalet eder. Ancak ayaktaki kemiklerin yerinden çıktığını, dağıldığını görmek ise maalesef pek hayra yorulmaz ve ölüme, bir kayba delalet edebilir. Peki, rüyada birinin ayağının kırıldığını görmek ne anlama gelir? Bu imge ne demektir ve hayatımıza dair hangi mesajları taşır? Sizler için bu konudaki çeşitli yorumları derledik. Rüyada birinin ayağının kırıldığını görmek, rüya sahibinin her zaman çevresine umut olacağına, pozitif enerji yayacağına ve etrafına daima iyilik getireceğine, faydalı işler yapacağına işaret eder. Özellikle ticaret hayatının ilerlemesine, işlerinin açılmasına ve en sıkıntılı, en zor anlarını bile tatlı dili, güzel sözleri ve göstereceği azimli gayretiyle hafifleteceğine, zorlukların üstesinden geleceğine işaret eder. Rüyada birinin ayağının kırıldığını görmek, rüya sahibinin hayatında bereket ve huzur bulacağına, geleceğe dair umut dolu ve güzel planlar yapacağına işaret eder. Hayatının giderek kolaylaşacağına, zorlukların azalacağına, aynı zamanda daha da güzelleşeceğine, keyifli bir döneme gireceğine dair yorumlanır. Belki de bir arsasını ya da kirada olan bir evini satarak eline geçecek parayla kalan borçlarını tamamen ödemesine, maddi olarak rahata ermesine delalet eder. Rüyada kendi sol ayağının kırıldığını görmek ise, kişinin aslında çok daha iyi mevkilere, daha yüksek makamlara layık olduğunu herkese ispatlayarak, hak ettiği o önemli terfi, yükselişi en kısa zamanda alacağına işarettir. Hayatındaki mevcut sorunlarından, sıkıntılarından ve engellerden kurtularak huzurlu, mutlu ve dingin bir yaşama kavuşacağını da bildirir. Rüyada her iki ayağının birden kırıldığını gören kişinin, artık hayatı kendi keyfine ve kendi kafasına göre, başkalarının ne dediğine aldırmadan özgürce yaşayacağına delalet eder. Geçmişte yaşanan tatsız ve üzücü durumların artık bir daha tekrarlanmayacağına, hayatındaki üzüntülerin, endişelerin ve korkuların kısa bir zaman zarfında tamamen biteceğine, feraha ereceğine işaret eder. Rüyada başka birinin ayağının kırıldığını sadece duymak, bu haberi almak ise, kişinin içinde bulunulan mevcut sıkıntıların, zorlukların ve problemlerin pek yakında sona ereceğine, özellikle anne ve baba duasının alınmasına, onların hayır dualarıyla işlerinin rast gideceğine işarettir.
Bu sayede kişinin çok mutlu olacağına ve hem maddi zenginlik hem de toplum içinde saygın bir makam sahibi olma durumuna geleceğine, itibarının artacağına rivayet edilir. Rüyasında bir koyunun ayağının kırıldığını gören rüya sahibinin, maalesef bazı kara ve yaslı günler geçireceğine, üzücü olaylar yaşayabileceğine işaret eder. Ancak bu zor zamanlarda bile, yardıma muhtaç olan insanlara zaman zaman elinden geldiğince yardım edeceğine, hayır işlemekten geri durmayacağına, uzun zamandan beri istediği ve umutla beklediği önemli bir haberi nihayet olumlu ve sevindirici bir şekilde alacağına da yorulur. Aynı zamanda bu rüya, genel olarak kişinin şansının ve talihinin yaver gideceğini, işlerinin yoluna gireceğini de bildirir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.